Bir ömre kaç sevda sığdırır insan? Bir sevdaya kaç ömür verir söyle? Gitmek için mi sevdin, yoksa sevmek için mi gittin? Aşk denilen şey acı bir oyun muydu, söyle? Gitmeye kalmayı nasıl da feda ettin? Bile bile bu sevdaya sen veda ettin. İncittin bu gönlü, bu ahı hak ettin. Yaşattığını yaşamaz mısın, yaşamaz mısın söyle? Boğazımda düğümlendi feryadım figanım. Kırıldı bir kere, uzamayı bilmez ki fidanım. Her şeyi mahşere bıraktık, bilen sensin Allah'ım. Rûzi mahşerde bu hesap sorulmaz mı, sorulmaz mı söyle?